Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben teknik analize fısıldayan adam. Ekranda gördüğünüz yasal uyarı başka kelimelerle şunu diyor. Buradaki paylaştığım her şey grafiklere bakarken gördüğüm, anladığım, onların bana fısıldadıklarıdır. Kesinlikle al-sat tavsiyesi değildir. Siz de bunları araştırın, sorun soruşturun. Özellikle işlem yaptığınız aracı kurumunuzdaki yatırım danışmanınıza sorun ve ondan sonra kendi kararınızı verin. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen like yapın. Varsa çevrenizde borsa ile ilgilenen dostlarınızla paylaşın. Paylaşırsanız sevinirim. Yorumlarınızı, önerilerinizi de videonun altında yazılı olarak benimle paylaşmanızdan mutluluk duyarım.
Merhaba arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyorum. T L bazlı BIST yüz grafiğine bakıyorum. Haftalık bazda gördüğünüz gibi şu bölgede yeşil yükseliş kanal desteğimizin altına sarktık. Hala da bu desteğin altındayız ama desteğe doğru yükseliyoruz. Grafiğimiz haftalık, tekrar hatırlatayım. Günlüğe döndüğümüz zaman da gördüğünüz gibi seksen dört doksan iki bin aralığında yatay hareket ediyoruz. Tabi bu arada yatay hareket ederken dikkat edin, grafiği saatliğe çevirdim. doksan iki bin direncimiz var. Geçtiğimiz dönemde iki sefer bu doksan iki bin direncini test ettik. Aşağıda da seksen dört dört yüz veya seksen iki K diyebiliriz destek seviyesi olarak. Bu ikisinin arasında da arkadaşlar seksen sekiz iki yüz önemli bir seviye. Hem yukarıya doğru çıkarken hem de aşağı doğru inerken defalarca test edilmiş durumdadır. Dolayısıyla seksen iki bin doksan iki bin aralığında yatay hareket ediyoruz. seksen sekiz iki yüz ve seksen dört dört yüzde yatay desteklerimiz olduğunu düşünebiliriz kısa vadeciler için. Tabi salınım yatırımcısı iseniz arkadaşlar, bu aradaki salınım yatırımcısı iseniz arkadaşlar bu seksen iki bin destek ve doksan iki bin direnç arasındaki hareketi salınım yatırımcısı olarak değerlendirmek lazım. Ne yapmak lazım? Desteğe yaklaşırken alım, dirence yaklaşırken satış. Ama bu hareketin gördüğünüz gibi pardon yirmi dört Mart'tan beri seksen sekiz binin altına inilmedi. Öyleyse seksen sekiz bin iki yüz doksan iki bin aralığında ki bu hareketi değerlendirmek de için fırsat kullanabilir.
Temkinli olmak şartıyla. Bir de arkadaşlar döviz sepeti bazlı grafiğimize bakalım. Grafiğimiz haftalık. Gördüğünüz gibi iki bin on üçten beri devam eden düşüş trendimiz var idi. Ve bu düşüş trendinin sonunda iki bin on sekiz ortalarından itibaren bir yirmi beş ve bir doksan bir D S arasında yatay hareket ediyorduk. Bu yatay hareketimiz devam ediyor. bir yirmi beş D S gördüğünüz gibi en son döviz sepeti kuruyla ki yedi lira civarında seksen yedi bin yedi yüze karşılık geliyor. Grafiğimizi günlüğe alalım. Gördüğünüz gibi günlüğe aldığımız zaman da bir yirmi beş D S'nin üzerinde tutunduğumuzu görüyoruz. Bu bir yirmi beş D S seviyesindeki yatay desteğin kırılması durumunda ilk destek bir on bir D S'de, o da yetmiş yedi bin sekiz yüze denk geliyor. Çok sorun değil. Fazla bir mesafe yok. Ama bir on bir desteği kırılırsa bundan sonra aşağıdaki destekle aramızda bayağı bir mesafe var. sıfır altmış dokuz D S gördüğünüz gibi o da kırk sekiz bin iki yüz elliye karşılık geliyor. Dolayısıyla ne yapıyorsanız yapın, siz siz olun. bir on bir D S seviyesindeki yatay destek kırılırsa kesinlikle mal taşımayın. BIST otuza bir bakalım kısaca. Arkadaşlar BIST otuzda gördüğünüz gibi yeşil renkli olan uzun vadeli yükseliş kanalımız idi ve o kanalımızın altındayız. Bu önemli. BIST yüzde yükseliş kanal desteğimizin içinde e, hala desteğin üstünde olmamıza rağmen BIST otuzda bunun altına sarkıldı. Burası yüz dört dört yüzde önemli bir desteğimiz var. Bu desteğin BIST otuzda kırılması durumunda temkinli olunması lazım. O zaman BIST yüzde de bir on bir D S seviyesindeki yatay desteğimiz kırılacaktır. Buraya dikkat. BIST otuzda arkadaşlar yüz dört dört yüze dikkat edilmesi lazım. Altına bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu bölgedeki bin üç yüz elli sekiz bin üç yüz yetmiş beş direnç seviyesini kırınca yükseliş trendine başladı. Gayet güzel gidiyordu. Tepeler daha yukarıda ve dipler daha yukarıda oluyordu sürekli olarak. Ancak şurada gördüğünüz gibi son tepeden sonra bir tepe daha aşağıda ve şu dipten sonra Gördüğünüz gibi şu dip daha aşağıda oluştu. Dolayısıyla bu durum altında, ons altında önemli bir soru işareti oluşturdu. Bu soru işareti bize diyor ki altında yükselişin belki Elliott dalga sayımına göre birinci dalganın sonuna geldik ve şimdi bir yatay. Bu yatay hareket bandımızda bin dört yüz elli bin yedi yüz aralığı. Bu hipotez ne zaman iptal olur? Şuradaki gördüğünüz gibi en yüksek seviye bin yedi yüz üç sıfır üç. Bunun üstüne çıkıldığı zaman bin dört yüz elli bin yedi yüz aralığındaki yatay aralık, yatay hareket hipotezi iptal olur. Yeniden yükseliş başlar arkadaşlar. Aynı şekilde bin dört yüz elli ikinin de bin dört yüz ellinin de altında kapanışlar gelmesi durumunda özellikle de şuradaki gördüğünüz yeşil yükseliş kanal desteğinin altına sarkılması durumunda bu hipotez tamamen iptal olur. Peki bu durumda ne yapmak lazım? Çok basit. bin dört yüz elli yatay desteğimiz ise bin dört yüz elli bin dört yüz yetmiş beş, yani şu aralıkta alım için fırsat kollayacağız. Bu aralıkta alım yaptıktan sonra arkadaşlar direnç bölgesine yaklaşırken satış yapılacak. Bu aralıkta alım yapıldıktan sonra stop loss'u koyacağınız yer, yeri sizin risk alma seviyeniz belirleyecek. Şuraya da koyabilirsiniz. Buraya da koyabilirsiniz. Şu bölgeyi de satış yaptıktan sonra yükselişin devam etmesi durumunda da bin yedi yüz üç sıfır üçün üzerinde uygun bir yere, sizin risk alma seviyenize göre uygun bir yere paranın stop loss'unu koymanız lazım. Peki bizde durum böyle. Dünya borsaları nasıl? Bir de onlara bakalım. Amerika ile başlayalım. Dow Jones gördüğünüz gibi yükseliş kanal desteğinin altına sarktı ama halen bu destek civarında yeşil renkli olan yükseliş kanal desteğimiz ve grafiği günlüğe aldığımız zaman gördüğünüz gibi yükseliş kanal desteği civarında tutunduğunu görüyoruz. Dolayısıyla o destek kırılmadığı sürece uzun vadeli yükseliş tekrar başlayabilir. Nasdaq'a bakmayacağım çünkü teknoloji endeksi, ama Standard and Poor's'a bakalım. Haftalık grafiğimiz orada da yükseliş kanal desteğinin üzerinde tutunduğunu görüyoruz. Burada da grafiğimizi günlüğe alalım. Gördüğünüz gibi yükseliş kanal desteği civarındayız. Dolayısıyla burada tutunduğu sürece hala yeniden yükseliş başlayabilir.
Uzun vadeli yükseliş trendinin bittiğini henüz Dow Jones'ta ve Standard and Poor's'ta söyleyemiyoruz. Peki Almanya'dan ne haber? Almanya'ya baktığımız zaman arkadaşlar orada da aynı durumu görüyoruz. Bakın uzun vadeli yükseliş kanal desteğimizin altına sarkılmadı. Bu desteğin üzerinde tutunuyor. Dolayısıyla dokuz bin üç yüz elli civarından geçen önemli bir destek var. Buranın kırılması durumunda ve özellikle de sekiz bin iki yüz ellinin altında daha düşük bir dip yapılması yeniden düşüş trendini başlatır D A X'ta da. İngiltere'ye ve Japonya'ya bakalım. Gördüğünüz gibi İngiltere'de uzun vadeli yükseliş kanal desteği kırıldı. Altına sarkıldı ve şimdi yatay hareket bandını arıyor. Muhtemelen yatay hareket bandının desteği dört bin dokuz yüz olacak. Direnci de beş bin sekiz yüz olabilir. Peki Japonya ne yapıyor? Japonya'da İngiltere gibi o da uzun vadeli yükseliş kanal desteğini kırdı, altına sarktı. Burada da uzun vadeli yükseliş trendi sona erdi. Yatay hareket bandı şu aralıkta gelişebilir. Büyük borsalara bakmaya devam ediyorum. Çin'e bakalım. Çin'de arkadaşlar yükseliş kanal desteği iki bin beşte başlamıştı gördüğünüz gibi ve açı yataya çok daha yakın. Dolayısıyla diğer şimdiye kadar baktığımız yükseliş kanal desteklerinden daha güçlü. Biliyorsunuz bir desteğin gücü kaç defa test edildiğine, ne kadar süre geçerli olduğuna ve yatayla yaptığı açının küçüklüğüne bağlıdır. Bu açı ne kadar yataya yakınsa o destek o kadar güçlüdür. Çin'e baktığımız zaman bu desteğin üzerinde tutunduğunu, desteğe yakın yerlerde olduğunu görüyoruz. Uzun vadeli yükseliş Çin'de de henüz devam ediyor. Bir de son olarak Hindistan'a bakalım. Hindistan'da da iki bin dokuzda başlayan yükseliş kanal desteğinin kırıldığını görüyoruz. otuz bin önemli bir destek idi. Onun da altında gördüğünüz gibi arkadaşlar üç haftadır üst üste kapanışlar geliyor. Burada da uzun vadeli yükseliş trendi sona ermiş durumda. Şu yukarı doğru hareketin kırılan desteğin aşağıdan testi olduğunu biliyoruz ve aynı zamanda son satış fırsatıdır orası da.
Evet, altına baktık. Dünya borsalarına baktık. BIST'e baktık. Gelelim koronaya. Arkadaşlar, korona konusunda farklı senaryolar var. Kimi felaket tellallığı yapıyor ve bundan sonra dünyanın artık eskisi gibi olmayacağını söylüyor ki bu fikre katıldığımı söyleyemeyeceğim. Kimisi de koronayı çok hafife alıyor. Bir grip salgınından farklı bir şey değil. İki ay sonra her şey eskisine tekrar döner diyor. Bu düşüncenin bazı doğru olduğu taraflar varsa da koronanın bu kadar da hafife alınabileceğini değerlendirmiyorum. Ee, en azından önümüzdeki e, aylar boyunca muhtemelen bir yıla yakın bir süre aşı geliştirilene kadar korona dünyayı etkilemeye devam edecektir. Tabii bu etkinin bu kadar uzaması ekonomileri de olumsuz olarak etkileyecektir. Bunu da borsalarda düşüş başlayan ve devam etmesini beklediğim düşüşle bunu göreceğiz. Peki bu arada bazı sektörlerde diğer sektörlere göre daha farklı hareketler görebiliriz. Mesela arkadaşlar, lokanta eğlence sektöründeki hisseler artık eskisi gibi prim yapmayacaktır. Eskisinden daha az primlenecektir. Buna turizmi de nispeten ekleyebiliriz. Ama gıda ve sağlık sektörünün olumlu etkilenmesini bekliyorum önümüzdeki dönemde. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Koronasız, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Umuyorum ülkemizin üzerindeki kara bulutlar birkaç hafta içinde tamamen defolup gidecektir. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın dostlar.